İstemiyorsan abla normal soda da var istiyorsan.
Açacak getireceğim suyu.
Dur ben açayım. Anne ver onu bana.
Ailenden kimse var mı? Soyadı Ayberk.
Baba seninki normal.
Ha?
Normal ha.
Var mı?
O birisi de kapalı kalsın Emel istediğin.
Ben
Osman da halam bundan.
Ara benimki yok.
Hamza.
Bir sorun var da neymiş? Arıza yaptı şeyin arabası Kemal'in. Ama bir sorun devam ediyor, nedir bakalım? Alo, Bey de Açmadı mı?
Henüz açmadım. Açmadım. Açmış olması lazım artık. Alo. Alo.
Yazık bana ya. Zamanın ölüşünü bak, seyret.
Diğer tarafta zigzag bekliyor.
Herkes kaybolmuş. Evet, herkes kayboldu.
Zigzag bekliyor, CXK bekliyor.
Evet, herkes kayboldu. Alo.
Araba kullanıyor.
Kapatıyor telefonu, niye kapatıyor?
Araba mı kullanıyor acaba?
Yok ablacığım, bunlar cins oldular. Bunlar cins oldular hepsi. Şimdi olayı öğrenebilsem Kemal'e ne oldu, arabasına ne oldu? Bunun için Mesut'u arasam açmıyor. Şeyi arasam, Erdal'ı arasam açmıyor.
Alo. Alo.
Kemal arabayı alıyor sanırım.
Geldi.
Dönerken
Canım bir saniye kaptan
geldi.
Tamam geldi.
Gelmişim.
Değil be.
Değil.
Değilmiş pardon.
Aa ama bir görüşemedik.
Dönerken bir daha arıza oluyor. Mesut Hanım almaya gitti.
Kim dedi geldi diye.
Ya bizim arabaydı aynı.
Markası aynı da.
Sizin araba burada.
Öndeki de Kemal'e benziyordu.
Kaptanım sizin araba burada. Sizin araba orada duruyor şeyin önünde.
Bir dakika ya.
Artemis'in önünde duruyor. Kemal kendi arabasını dün aldı dün akşam.
Şezlong yok demişler.
Canım bir saniye kaptan görecek seninle. Bir ulaşamadım sana.
Mesut yukarıda dedi açılıyor Fulya bana.
Alo.
Alo. Selam selam. Neredesin sen? Gene mi yaptı arıza?
Tamam. Mesut Hanım aramızda olamayacak.
Okey, tamam.
Çünkü arıza yüzünden o dolaştırıyor arabayı.
Tamam canım,
O şoförlük yapıyor.
Müşteriler götür getiriyorlar değil mi?
O yapıyor.
Tamam canım, henüz kimseyle görüşmedik de kaptan merak etti. O yüzden sana döndüm. Kusura bakma. Altuğ bir şey söylemedi.
Altuğ burada.
Söyledim de.
Söyledi Altuğ.
Şimdi söyle ya öncesinde haberimiz yoktu nereye gittiğinden. Altuğ söyledi şimdi. Tabii tabii şimdi söyledi.
Ha, Mesut'u yukarıda zannediyoruz. Fulya içeride sesleniyor annesine.
Oraya gelmemiş siz.
Okey. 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 Tamam canım. Tamam canım. Canım tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Selam selam.
Evet.
Ben çay demlemedim.
Hiç öyle bir şeye girmedim.
Garson geldi. Geri gönderelim mi garsonu?
Ha, yok yok. Hadi, aa, geldi mi?
Hı hı.
Çok mu meşgul herkes ya?
Biraz yoğunluk var efendim.
Yoğunluk varsa hiç onların arasına girmesin hiçbir şey.
Dur şu geçsin de bağırmak istemiyorum. Allah seni sütçü. Bir şarkı koyup söyleseydin ya.
Eyvallah.
Vallahi.
Bir erik dalı falan.
Sütçü öldürmek istiyorum. Acil silah aranıyor.
Acil silah aranıyor.
Evet.
Ha bu Karadeniz'de vardır.
Baba iç kulaklık var. Kulaklık var.
Deprem kesiyorum.
Sesler de eko yapıyor kafasında.
Deprem havadan daha önce geliyor. Yer altından geldiği için sesi çok önce geliyor.
Bak anne.
Tamam, seriye bağladı.
Dostum ya, sen şöyle bir şey yapsana bize. Bir meyve suyu getir bize ne bulursan. Ondan sonra bir tane de vodka aç getir bize. Tamam mı? Bakalım biz ne yapabiliriz kendi kendi başımıza.
O kadar uzun kalamayız herhalde.
Bir dakika. Sadece bu mu var çerez?
Karışık var bir de efendim.
Karışık gelsin.
Tamam.
Birkaç tane.
Tamam.
Programına başlayacak.
Bakın aç varsa söyleyin, şimdiden söyleyin. Aç var mı aranızda?
Yok,
Hayır hayır, kimse aç.
Lütfen.
yemek problemi yok.
Yok kaptan, yemek programı
Yok.
Yok, yok demeyin şimdi.
da.
Yemeğimizi yedik.
Bazıları geç kalkıyor, bazıları erken kalkıyor.
Yok yok, herkes yedi.
Yok.
Yok daha
Çok güzel
Buraya gelmeden
şey.
kahvaltı yapıldı.
Erken de kalktı.
herkes tabaşa yedi geldi.
Herkes kahvaltısını etti evinde. Gayet güzel.
Bir kısmı burada yetti,
Aynen,
Çok güzel
burada
aynen.
kahvaltı yapıldı burada.
taş.
Büyük tepsilerle, tepsilerle.
Tamam. Oldu o zaman.
İçecek tamam ama yiyecek. Buraya gelmeden önce kahvaltı yaptık.
Evet, şu yeme organizasyonunu hemen halledelim de devam edelim. Kaptan da çok yorulmasın.
Tabii yorulmasın programı hocam,
Tabii tabii.
Yorulmasın. Aynen.
şey yapsın, devam etsin.
Kaptanım kendini ben iyi hissetmiyorum diyene kadar devam edelim. Kaptana bırakalım yani.
Aynen, bence de öyle devam edelim yani.
Biz habire üzerine gidiyoruz ya, o da kaptanı yoruyor.
Siz bilirsiniz nasıl yapacaksınız.
Biz yoruyoruz kaptanı yani. Rahat bırakalım kaptanı.
Ha, tamam.
Lütfen.
Bu şeylik, Haniflik nasıl çıktı? İkinci bölüm vardı.
İşte ben birinci bölümde Zemzem kuyusu yuttu dedim. Çıkarması, Hanifliğin geri çıkması. İkinci bölüm. Peygamberi görecek. Daha doğrusu şöyle, Hazreti İbrahim'in son erkek çocuğunu. Kim o?
Hazreti Muhammed.
Hazreti.
Evet.
Başka yok.
Hı.
Var mı?
Yok.
Yok, evet.
Hatemül Enbiya.
Evet.
O da.
Evet. Hatemül Enbiya. Allah'ım dedi, bütün peygamberleri benim soyumdan çıkar dedi. Allah da kabul etti. Ama Hatemül Enbiya ile bitirdi işi.
Hı hı.
Nebi demedi. Resul demedi.
Evet.
Ama kitap indirdin sen, Resulsün.
Evet.
Dua yanlıştı. Bencilceydi.
Niye kendi soyunu istiyorsun?
Evet. Arabada da uyuz bugün ya. Gidiyorum gidemiyorum, az doldur içemiyorum. Ne yaptık? Ben anlatıyordum.
Hatemül Enbiya'da kalmıştık.
Hatemül Enbiya Resul değil.
Hı. Allah dedi ki bütün peygamberler benim soyumun bereketinden çıksın. Kema barekte ale İbrahim'e dedi. Allah tamam dedi. Hep tamam diyor Allah. Allah tamam diyor. Ya dedi, bütün ailem de dedi Hanif olsun. Bir dakika dur bakalım İbrahim. Eyvah eyvah. Dosttan ilk ihtarı aldık. Ben söylemedim mi Nuh'a? Bırak oğlunu. Ona buna söylemedim mi? Herkesin imanı kendine. E sen ne yapıyorsun şimdi? Benim ailem ki bana en yakın, ben gibi en hanif değiller mi? Değiller.
Hatta zalimler.
Evet.
Evet abi.
Değiller. Peki ne oluyor bu? Sen şöyle dua edecektin. Çoluk çocuğuma değil. Benim peşimden gelecek olanlara, bayrağın altına girene millet deniyor. Tabi olanlara. Benim flamamın, bayrağımın altından gelenlerin, arkasından gelenlere tabi olmak, Millet-i İbrahim'i Hanife. O zaman ilk ihtarı aldı. Daha evvel de zaten Hazreti, onu anlatmayacağım kurban meselesi. Çünkü zalim bir şey. Hazreti İbrahim oğlu İsmail'e şey yaptığı zaman, kurban ettiği zaman bir bükünde kurban etti, bir bükünde etmedi. Bunu sormayın artık. Burada dursun.
Evet, evet, evet.
Onu biliyoruz, evet.
Onu.
Ha şöyle hatırlayın bunu. İnek. İnek geldi mi gelmedi mi?
Hmm, hmm.
Öbür taraftan. Öyle bir şey.
Hmm.
Gelmedi. Keşke inek, koç. Bir taraf koç da kurtardılar. Koç arayüzüyle kurtardılar bir tarafı. Yani şu kelime yanlış. Allah seni duydu. Sen bunu vaat etmiştin. Tabii şımarıklık var ama o kadar herkes dostuna şımarır. O kadar herkes annesine şımarır, babasına şımarır.
Allah'a dost olmuş.
Ya yani Hazreti İbrahim en kusursuz kişi. Her neyse sonra Peygamberimiz cinlerin de peygamberi olduğu bir gün var biliyorsunuz, onu anlatmıştık.
Hı hı.
Evet evet. Hı hı.
İşte cinler anlatıyor. Diyor ki bize bir malum oldu ki yeryüzünde çıkıp yerleşemediğimiz
Mevkiler var.
gökyüzünde bir mevakin nücumlar var, bir şeyler var, mevkiler var. Yıldız bu yerleri değil o. Mevakin, mevkiler var. Ne zaman oraya gitsek bizi bir şahap ya da şahap kovalıyor. Yani vuruyor bizi, öldürüyor, merdut ediyor. Diyor. O zaman diyor yeryüzünü bir dolaşın diyor. Ne olmuş diyor bakalım ne var. Ya gökler cinlere yasaklamamış o güne kadar. Cinlerin yaratılış tarihi 4,5 milyar yıl önce. Güneş yokken. Güneş sistemi var, güneş yok. Merkezde güneş var.
Dünya ateş küre falan.
Tabii tabii. Ondan sonra tabii bunlar birçok dinozorlar gibi birçok cin ortadan kalktı. Dünya soğudukça sıcağa, soğuğa uyarlı cinler başladı. Biraz da kendileri de medenileştiler, evrimleştiler. Medeniyeti yarattılar. Eskileri kınadılar. Eskilerin günahlarını zaten onları söylüyor Kur'an. Biz diyoruz içimizdeki akılsızlar uya uya şeytanlaştık diyorlar kendilerine. Her neyse gidiyorlar, bakıyorlar. Peygamber bir arkadaşını Ayet-el Kürsi halkasına almışlar.
Buna refakat ediyor. Kendi halkanın dışında ona dokunamazlar. Ayrı bir şey. Yani sihir büyü tutması lazım. Öyle birinin dokunabilmesi için. Peygambere Yahudi kadınlarının düğünlere üfleyip şey ettiği de yalan.
İftira hem de nasıl iftira?
İftira, büyük iftira. Peygamberi sihir ve büyü tutmaz. Tutsaydı zaten peygamber olmaz.
E tabii.
Kitabını at kenara. Diyor ki Yahudi kadın şahitlik yapıyor. Erkek bizim Müslim, Sahih Müslim. Peygamber diyor Hazreti Ayşe'den rivayetle filanca büyücü kadının iplere üflemesiyle kendinin erkek olduğunu bilemeden 6 ay, bir rivayete göre de Müslim'e göre şey 6 ay Kütüb-i Sitte'den
Buhari mi? Tirmizi mi?
Ebu Müslim.
Ebu Müslim?
Hanbeli.
durun gelecek aklıma. İlaç böyle yapıyor ya. Ahmet İbni Hanbel'e göre.
Hanbeli.
Hanbel'e göre mezhep kurucusu pisliğin tekidir. Hak mezhebi. Ha ha, güldürmeyin beni. Evet, 2 sene boyunca hiç peygambere ayet inmez. Kendini çünkü peygamber olduğunu bilmez.
Hı hı.
Ve kendini, erkekler bilir bu kelimeyi, ihtilam halinde sürekli hisseder. Bunun sebebi cinlerden bir kadının ona şey göndermesi. Bir cini, cin kadını musallat etmesi.
Hı.
Peygamber onunla evli olması. O zaman Allah Kur'an'ın sonunda, işte komediye bakın. Felak ve Nas'ı Muvazze suresini indirir.
O zaman 20 sene gezdi o şekilde.
Yani o
O mantığa göre.
O kurtardı diyor.
mantar.
Bakın arkadaşlar, Felak ve Nas önce gelen surelerden. Ortadan önce gelen surelerden.